Merhaba arkadaşlar, El İşi Evim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı cumalar ilk başta. Bugün sizlere bu modelin anlatımını yapacağım. Takipçilerimden birisi yabancı kanalda görmüş, çıkarmamı rica etti. Ben de bu küçük bir parçada çıkardım ve bunu bir yeleğe uyarladım. Bunun için Nako Elite Baby kullandım. İp numaram da 4674, 3 numara şiş kullandım. Ben önceden haroşemi yaptım. 164 ilmekle başladım. 9 ay ve 12 aya uygun olacak şekilde başladım. Örgümüze başlayalım arkadaşlar. İlk önce 7 tane ön düğme ilik patımızı yapalım. 3 4 3 tane yapalım burada arkadaşlar. 4 haroşe şişimizi dolayalım. Burada bir ilik yapalım. Tekrar keselim. Bir tane daha, 7 tane haroşe. 6 tane düz, 2 3 4 5 6. Burada arkadaşlar 2 sırada haroşe yapacağız. 6 sıra 6 ilmek düz, 6 ilmek haroşe. Haroşemizi de bu şekilde alıyorduk. 1 normal düz değil, şişimizi üstünden ipimizi kıvırarak alıyoruz. 2 3 4 5 6. 6 tane normal düz, 6 6 tane haroşe, 6 6 düz, 6 haroşe. Düz, 2 3 4 5 6 6 tane haroşe.
6 düz. Bu şekilde örgümüzün sonuna kadar yapalım. Evet, sıra sonuna geldik. 7 tane haroşemizi yine yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Örgümüzün ters yüzünde 7 tane haroşemizi yapıyoruz. Düz örgüyle bitirmiştik. 6 tane düz örgü, yani ters yüzden ters. 2, 3, 4, 5, 6 ters örgümüzü yaptık. 6 tane haroşe. 6 ters örgü, 6 tane haroşe. 6 ters örgü. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. 6 ters yüzünden de örgümüzün ters örgü, 6 haroşe, 6 ters örgü, 6 haroşe şeklinde. Örgümüzün düz yüzünden de 6 düz, 6 haroşe. Bu sıramızda bu şekilde 6 tane haroşe, 6 tane düz örgü şeklinde tamamlayalım. Sıra başına tekrar örgümüzün düz yüzüne geldik. Burada yine 1, 2, 3, 4, 5 iliğimiz oluştu. 6, 7. Yine burada 6 düz, 6 haroşe, 6 düz. Yine bu sıramızda da hiçbir farklı işlem yapmadan 6 düz, 6 ters şeklinde örelim. 6 tane düz, 6 tane haroşe, 6 düz, 6 haroşe şeklinde bu sıramızda tamamlayalım. Evet arkadaşlar, tekrar örgümüzün ters yüzündeyiz. Yine burada 7 tane ön patımızı yapıyoruz. 7. Burada yine 6 tane ters örgümüz geliyor. 6 tane haroşe.
Basit ve zevkle öreceğiniz bir örgü. Bu sıramızda bu şekilde yine örgümüzün ters yüzü olduğu için 6 ters 6 tane haroşa şeklinde tamamlayalım ve bu tomurcuklarımızı yapalım. Evet arkadaşlar, örgümüzün düz tarafına geldik. Burada 7 tane ön patımızı yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6 tane düz örgümüzü yapıyoruz. Burada 6 tane haroşemizin 2 haroşesini düz örgü olarak yaptık. Üçüncü ilmekte 1 şişimizi doluyoruz, 2, 3 doluyoruz, 4, 5. Bu şekilde bir ilmekten 7 ilmek çıkardık. Yine yanındakine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yanındakini düz. 6 tane yine düz örgümüzü örüyoruz. Buradaki 6 haroşemizin ikisini yine düz örgü yapıyoruz. Üçüncü ilmeğimize girip 1, 2, 3, 4, 5, 6, bir ilmekten 7 ilmek çıkarıp ilmeğimizi çıkarıyoruz. Yanındaki ilmeği de yine aynı şekilde 2, 3, 4, 5, 6, 7. Diğer iki ilmeği düz, 6 ilmeğimizi yine düz örüyoruz. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Burada 2 haroşemizi düz olarak, üçüncü haroşemizi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir ilmekten 7 ilmek çıkarttık. Yine yandakine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kalan iki haroşemizi de düze çeviriyoruz. Buradaki 6 düz ilmeklerimizi yine düz şeklinde yapıyoruz. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramızı tamamladık. Tekrar örgümüzün ters yüzündeyiz. 6 tane haroşemizi yapalım yine. 6, 7. 6 tane düz örgümüz. 5, 6, 2 de haroşeli düz örgü yapmıştık. 7, 8 tane düz örgü. Buradaki ilmeklerimizi bu şişimize takıyoruz. Tekrar örgümüze diğer ilmeklerimizi düz şeklinde, pardon, ters yüzü, örgümüzün ters yüzü olduğu için ters yapıyoruz. Burada tekrar ilmeklerimizi bu şişimize, diğer şişimize takıyoruz. Tekrar diğerlerini ters örgü olarak 6 tane ters örgümüzdü. 2 bu taraftan, 2 de bu taraftan haroşelerde ters örgü yaptık. 10 tane ters örgümüz oldu. Buradaki bir ilmekten 7 ilmek çıkarttığımız ilmeklerimizi bu şişten diğer şişe bu şekilde geçiriyoruz. Tekrar bunu da aynı şekilde geçirdik. 10 tane ters örgümüzü, ilmeklerimizi ördük. Tekrar göstereyim. Buradaki bir ilmekten 7 ilmek çıkarttığımız ilmeklerimizi bu şişten diğer şişe aktardık. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramızda bu şekilde tamamladık. Örgümüzün düz yüzünde yine 7 tane ön haroşemizi yapalım. Burada 8 tane düz örgümüz oldu. Bütün ilmeklerimizi artık düz yapacağız arkadaşlar. Bu 7 tane ilmeğimizi bu şekilde, diğerinde aynı şekilde Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar 7 tane ön haroşemizi yaptık. Burada 6 tane ilmeğimizi yaptık. Burada bir ilmekten çıkarttığımız 7 ilmeğimizi öbür şişimize takıp öndeki 2 ilmeğimizi diğer şişimize bu şekilde takıyoruz. Tekrar ördük. Sonraki taktığımız ilmekleri 1, 2. Bir ilmekten 7 ilmek çıkarttığımız ilmekler önde kalacak. Diğer arkadaki ilmeğimizi, 2 ilmeğimizi bu şekilde örelim ki buradaki 7 ilmeğimizi bu şekilde 6 tane düz ilmeğimiz, buradaki 6 haroşemizin 2 haroşesinde düz yapmıştık. Bu ilmeklerimiz burada yer değiştireceğiz. Yine deminki gibi bu 7 ilmeğimizi diğer şişimize taktık. Bu şekilde yer değiştiriyoruz. Biraz zor oluyor ama Diğer iki ilmeğimizi ördük. Tekrar burada da bu iki ilmeğimizi 1 2 6 tane ilmeğimizi düz. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Buradaki iki ilmeğimiz ve bir ilmekten çıkardığımız 7 ilmeğimizle yer değiştiriyoruz. Yer değiştirdiğimiz ilmekleri de işledik. Buradaki bir ilmekten 7 ilmeğimizi arka taraftan diğer iki ilmeği taktık. Bu ilmekleri çıkarıyoruz. Diğer şişimize aktarıyoruz. Tekrar iki ilmeğimizi ördük. Bu şekilde örgümüze devam ediyoruz. Örgümüz bu şekilde oluyor. Sıra sonuna kadar örelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna geldik. Örgümüzün ters yüzünden 7 tane ön ilmeğimizi haroşa yapalım. Diğer ilmeklerimizi hep ters. Bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz.
Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örelim. Tekrar düz yüze gelelim. Burada arkadaşlar 7 tane ön haroşamızı yapıyoruz. Diğer bütün ilmeklerimizi düz şeklinde örüyoruz. Örgümüz bu şekilde oldu. 6 sıra, 3 sıra düz, 3 ters şeklinde, yani 6 sıra örgümüzü örelim. Tekrar bu tomurcuklarımızın yerini değiştireceğiz. 6 sıra örelim. Tekrar birlikte örelim arkadaşlar. Arkadaşlar 6 sıra ördük, geldik. Tomurcuklarımız daha da belirginleşti. Burada artık yer değiştireceğiz. Haroşenin düzleri. 7 sıra ön haroşemizi yapalım. 7. Burada düzdü. Burasına haroşa yapacağız. 6 tane haroşa alır gibi yapar gibi alıyoruz kıvırarak ilmeklerimizi. 6 tane düz. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane haroşa. 6 düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane haroşa, 6 tane düz şeklinde. Burada arkadaşlar Bu tomurcuklarımızın üstüne değil, bu düzlerimizin üzerine tomurcuklarımızı yapacağız. Daha sonra da tekrar buradakinin üstüne, buradakinin üzerine diye değiştirerekten örgümüzü 18 santim yapalım. Çocuğumuzun boyuna da ölçebilirsiniz ama bir yaş için 18 santim, pardon 23 santim örerseniz, yani 23 santimde mezronuz, metreniz yoksa 8 tane bu domurcuklardan yaparsanız, yani 1, 2, 3, 4 diyerekten 8 tane domurcuk model katarsanız yeterli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.